Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir oyunla karşınızdayım. Ee, isimden de anlaşılacağı üzere şurada Pixel Kingdom. Ee, isminden de zaten belli olduğu üzere piksel bir oyun ve gayet zevkli bir oyun. Tabii kişiden kişiye e, değişir bu tür oyunların e, sevilip sevilmemesi. Bu oyunun kategorisi yirmi beş megabayt ve altı hmm, oyunlar kategorisindeydi ve ben bu tür oyunları sevdiğim için direktmen indirme gereği duydum. Ve bayağı bir zaman oldu bu oyunu indireli. Yani en son oynadığım zamandan da bayağı bir ara geçti. Ben bu telefonda oyunları da gezinirken bu oyunu sunma gereği duydum sizler için. Gayet zevkli, gayet güzel bir oyun. Bayağı da ilerletmiştim hatırladığım kadarıyla. Şöyle e, Guild'den, daha doğrusu öncelikle ben play diyerek bir oyuna başlayayım. Gördüğünüz üzere bayağı bir ilerletmiştim dediğim gibi. yüz beş level olmuş. Şöyle e, nasıl desem klasikten başlayalım hemen. Gördüğünüz üzere e, klasik bir m, strateji oyunu. Şöyle askerlerimizi koyuyoruz direkt. <clears throat> Tabii bu bölümü biraz ilerlettirdiğimiz için e, benim de kendimce taktiklerim vardı. Mesela şu e, yirmilik şövalyemiz bayağı güçlü. Gördüğünüz gibi tek atıyor. Bunları ilerleyen zamanlarda hani e, nasıl desem şu an tam hatırlamıyorum. Dediğim gibi aradan bayağı zaman geçti oyunu ilk yüklediğimden itibaren. Şunların sanırım şu askerlerle başlıyoruz baştan. Böyle basit askerlerle. Hani her oyunda olduğu gibi basitten e, güçlüye doğru. Bunları sonradan açıyorsunuz parayla. Belli bir para şeyinde. Hepsinin ayrı ayrı özelliği var askerlerin. Dediğim gibi bu oyunları oynayan e, arkadaşlarımız daha iyi bilir. Hani e, pek zorluk çekmez. Tabii yeni böyle e, merak edip de bu oyunu oynayacak e, arkadaşlarımız da bayağı eğlenecektir. Buna eminim. Şöyle gördüğünüz gibi oyunumuz bu şekilde. Ben bunu e, daha uzatmak istemiyorum. E, Guild'den askerlerimiz, bahsettiğim şey buydu. Öncelikle yetmiş beş bin altın, altmış beş bin altın, yani karşılıkları olarak benim şu an yirmi dört bin altınım var. E, değişik değişik şampiyonlar açıyorsunuz. Her birisinin ayrı bir özelliği var. Mesela Paladin, üst seviye yükselttim ben bunu. E, bu bayağı dayanıklı bir asker. E, Knight benim favori şeyimdir. Askerimdir. Sürekli e, arenada bunu kullanırım.
Cleric e, askerlerimizi bundan önce öne sürdüğümüz, savaşa sürdüğümüz askerlerimizi iyileştirmeye yarıyor. Bunun gibi birçok e, bayağı da zengin bir kategoriye sahip bir e, listesi var. Oyunumuz çok basit yani, gördüğünüz üzere hani biraz önce oynadık. Yani boş zamanlarınızda bayağı değerlendirebilecek, zamanınızı değerlendirebilecek güzel bir oyun. Bunu sizler için tavsiye ederim. Ee, nasıl desem, gerçek zamanlı bir oyun değil. Hani beş, e, nasıl desem beş enerji verilir. Ondan sonra her bir enerji için beşer dakika bekletilir ya, o tarz şeyler hani örnek vermek istedim. Belki biraz alakası olmayabilir ama direktmen hani bir günde oynayıp da bitirebileceğiniz bir oyun diyeceğim de daha ben bitirememiştim bunu, yüz beş seviye, daha ilerisinde bilmiyorum. Her neyse arkadaşlar, umarım güzel bir sunum olmuştur sizler için. Güzel bir video olmuştur daha doğrusu. Şimdi bu kadar. Farklı oyunlarla karşınıza geleceğim daha ilerleyen e, zamanlarda. Beğenileri, like'ları e, atmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.